Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere hatırlarsanız geçen günlerde şurada bir 600 lira bilgisayar toplamıştık. O 600 liralık bilgisayarın oyun testini yapacağız. Evet Süleyman, bugün hangi oyunu test edeceğiz?
GTA 5'i.
Ondan sonra
Neydi? Zula'yı.
Tabi bilgisayarımız burada 600 liralık. Niye video gecikti derseniz 3-4 gün oldu videoyu önceki videodan geçeli 3-4 gün oldu. Niye gecikti ben size söyleyeyim ilk başta. Monitör bekliyordum, böyle bir elimin monitör ulaşacaktı. Onun gelmesini bekliyordum. Daha elim ulaşmadı ama ben fazla acele etmeden bugün çekiyorum videoyu. Ve Allah'ın izniyle ya bugün ya da yarın yükleyeceğim. Tabii ki arkadaşlar her videoda söyler olduk. Bu videoda da söylemeyi unutmayalım diyoruz. Mesela şimdi videoda dedim diyorum yani abone olur musunuz? Lütfen abone olun falan diyorum. Belki sıkılmışsınızdır ama tekrardan bu videoda da söyleyelim. Arkadaşlar bir abone olmayı unutmuyoruz. Çünkü abone sayımız gittikçe artıyor. Bu da bizim ismimizi çok görüyor. Yani nasıl diyeyim, abone olun demeden önce aylık bir 5000 falan abone artardı. Şimdi baktım aylık 10.000 abone arttırmaya başlamışım. Siz adamsınız, adamın dibisiniz diyorum. Ve lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Şu aşağıya inin arkadaşlar. Abone ol butonu var. Oraya basın ve abone olun. Bir de like atarsınız tam olsun diyoruz. Neyse lafı fazla uzatmadan oyun testimize geçiyoruz. Evet Süleyman, en son ne diyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar.
Tabi oyun testimize geçerken görüşürüz diyor ve görüşürüz. Bugünkü oyun testimi Süleyman Pro Bey yapacak. Süleyman Pro, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bilgisayar çok hızlı.
Çok hızlı diyorsun ve oyun testimize başlıyoruz. Işığı da yanıyor. Şu ışıklı mışıklı X işareti var. Böyle bilgisayarımız var. Gördüğümüz gibi şeyimizde anakartımızın MSI'nin H110 DV olması lazım. Öyle bir anakartın. Onun şeyini yaptım. Masaüstü ekranını yaptım. Ve arkadaşlarımız özellikleri göstersene Süleyman. Bir bilgisayarım var ya, onun özelliklerini yaz. Özellikleri de. Evet. Şu anda gördüğümüz gibi bir saniye G4560 CPU, 8 GB RAM, 350 GHz. Bu işlemcimizin kendi özelliği 350 GHz olması, kesinlikle bir eklenti, overclock falan. Overclock ne lan? Overclock muydu? Öyle bir şey işte, ondan yok arkadaşlar. Burayı kapat Süleyman. 8 GB RAM'i doğru bunun. Ondan sonra şu başlat menüsünü aç. Bu arada Windows 10 attım bilgisayara, tüm uygulamalardı. Tüm uygulamalar. Oradan Windows sistemi desene. Çalıştıra bas. Üçüncü var ya, çalıştır. Ha, oraya tamam da DXDIAG'ı önceden aramıştım ben. Evet. DXDiag açılıyor. Şu ekran da yukarıdan. Evet. Süleyman ekran kartı eklentimiz yok kesinlikle. İşlemcimizin içinde bulunan HD Graphics 610 4170 MB'lık bir onboard ekran kartını kullanacağız bugün. Ve istersen Süleyman ilk oyunumuz olan GTA 5'i açabilirsin.
Bugün oyunumuza Fraps yapmayacağız. Fraps testi falan oyun da oynamayacağız. Ne yapacağız bugün? Benchmark testlerine dayanarak yapacağız. Kendisi benchmark testi yapacak. Oyunumuz 1280'e 1024 bir çözünürlüğünde. O çözünürlüklerde. Ondan sonra normal ayarlarda, yani nasıl diyeyim, ne çok düşük ne çok yüksek ayarlarda. Evet, oyunumuz açılıyor. Ha, bu arada arkadaşlar sizlere bir sözüm vardı. Cracklı GTA 5 videosu diye. Onu da yapmayı düşünüyorum da biraz zamana ihtiyacım var yani. Şu anda şu işimleri halledeyim bir. Onları yaptıktan sonra arkadaşlar yapabilirim. Bir de burası biraz yüklenmesini bekleyelim bakalım. Evet, burası yüklensin, bir de telefon çalıyor. Hemen telefona bakıp geliyorum. Bir saniye. Ve Süleyman Pro Bey, oyunumuz açıldı. Gördüğümüz gibi. Şimdi bak bakalım Süleyman. Şuradan bir arabaya falan bir yere atla bakalım. Evet, yani nasıl diyeyim, öyle ne çok kötü bir ayarlar var ne çok iyi ayarlar var. Ama yani çözünürlüğü şu ana kadar oynadığım en iyi çözünürlük yani. Çünkü ben şu hemen araba geliyor. Arabaya atla bakayım, kaza yap arabayı bir de. Evet, bir oynayalım, bir de benchmark testlerine bakacağız. Az bir oynayalım. Nasıl diyeyim, bir benchmark'ta kasabilir de burada kasmıyor yani bak. Siz izleyin şu anda. Şimdi adamı attı aşağı. Bas ya. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni hiç durma. Haydi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım. Çevir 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 çevir. Evi gevir çevir çevir. Salla. Ebi denem salla da yavrum salla. Evet. Süleymettin Bey. Süleyman Pro Bey. O ne lan, kedi mi ezdin, ne yaptın? Lan o neydi kız?
Ses yok.
Evet. Ses yok gördüğünüz gibi, ses sıkıntı değil arkadaşlar. Bas o zaman, bas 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 bas. Neyse Süleyman, bu kadar oynadım yeter, bir de benchmark testini atsana. SH yap, SH. Öldün kardeş, ne yapayım ya? Öldün ya. SH ayarlara gel. Nerede? Grafik. Grafiklerde. Grafikler var ya. Bir dakika. İn aşağı oradan. Dur. Gelişmiş grafikler var yani. Tab de. Tab'a bas. Ha, şimdi devam de. Hı. Lan.
Hani benchmark testlerimiz ne oldu kardeş? Ayarlar. Gelişmiş grafikler. Süleyman telefona bir benchmark testini yaptır tap. Benchmark testi yapılmadan önce oyuna geri dönüş noktası oluşturacak benchmark testini bölümüne devam etmek istiyor musunuz? Evet. Bu ne lan? Heh. Sonunda kardeş. Bu neymiş ya? Evet, benchmark testlerimiz 12 FPS'ten başlıyoruz. Ama bu orta ayarlarda olduğu için, yoksa 12 cidden düşük gösteriyor yani. Ben nasıl diyeyim, eski bilgisayarımda 250 liralık bilgisayarda bu 12 FPS falan değil yani. Normalde burası gösterse 3 FPS gösterir ama orada neyse. Yani bunun diyorum ki 36-40'a falan çıkması lazım. 12 FPS'e gidiyoruz. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani bu yüksek çözünürlükte olduğu için bu şekilde gösteriyor. Yoksa cidden manyak bir şey var yani. 12 FPS de çok düşük la. Hadi lan. Kaç? 13.5, 14, 15, 15, 14, 11. Evet. 12, 12. 12, 14, 15, 14, 13, 13, 12, evet. Tın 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 tın. Ama yani nasıl diyeyim, başka bir işlemci falan olsa burada bir kasma yapması lazım da. Tın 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 tın. 12. 12'de evet, kıyaslamadan çıkmak için diyor. Çıkmayalım. Bakalım bu FPS bu kadar düşük olmaz. Ben bir kere 18-20 FPS aldım oldu yani burada. Ondan da aşağı düşme artık lan. Hop. Evet. 14 9 15 15 de şu anda. Yani normal ayarlarda yine güzel bir FPS alıyor. Cidden de kötü bir sonuç değil bence yani. Neyse. GTA 5 testimizin sonuna geldik. Süleyman, bu oyun hakkında ne diyebilirsin?
Oyun iyi oyun.
Ama kasmadı değil mi yani? Bilgisayar kasmadı ama şeyler kötü, FPS ayarlarımız. Yani FPS sonucumuz kötü ama kasmıyor sonuçta. Hem normal ayarlarda bence çok güzel performans verdi bana göre. Ve sıradaki oyunumuz Zula. Evet, kapatabilirsin Süleyman Bey. Süleyman Bey kapatabilirsin, evet. SH. Yo, şeye bas. Şuna basacak.
SH'de kapat bey. Beyefendi. Süleyman Bey. Evet. Arkadaşlar sırada akşam oldu. Süleyman Pro Bey akşam oldu. Niye böyle oldu? Çünkü oyunu yüklemeye saatlerce uğraştık. Ve sırada Zula testimiz başlıyor. 60 FPS sabitlendi mi? Tam bilmiyorum ama 60 FPS'ten yukarı çıkamıyoruz niyeyse. Ama cidden manyak bir grafik var oyunda. Öldü lan ha. Adamsın. Öldüreni öldürürler kardeş. Bu oyunda sıkıntı böyle yani. Anlatabildim mi kardeşim? Saçına bekle. Dur Süleyman kafasına koyayım kamerayı bir dakika. Heh, düzeltelim. 60 FPS'te sabit. Evet Süleyman Bey. Ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında?
Oyun Türk yapımıydı oyun.
Evet. Türk yapımı bir oyun oynuyoruz. Ama ne biçim oynuyoruz? Zula'da. Lan kardeş bu ne? Doğduğum anda ölüyorum, Allah Allah, böyle şey mi var ya? Ya böyle bir oyun mu var? Allah Allah ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Kaçtı lan. Lan Süleyman. Lan Süleymettin. Süleyman Pro Bey. Evet Süleyman Pro. Süleyman Pro. İşte gidiyorum bir şey demeden. Tak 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 bombalamasyon, pompalamasyon. Afrodize istemez ölüşemez fisyon. Süleyman kaç FPS alıyorsun oyunda?
60.
Onun ne aşağısına iniyor ne yukarısına, sabitlendi herhalde. Oho! Ne biçim vurdu la öyle o? Kardeşim o ne biçim vurdu la öyle? Pat! İntikam böyle alınır kardeş. Denizde kum, bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok. Takma be kanka. Manyak bilgisayar oldu. Oldu da. Uf be. Bir yerden ateş et.
Şurada saklandı.
Evet orada saklanmış. Kim saklamış orada, terörist mi? Vuramadın lan. Lan o bizden mi lan?
O da vuran. Aa, vurdu.
Aha. İşte adam böyle vururlar kardeş.
Şimdi silah olsa ölmüştü.
Neyse Süleyman bu oyunda yeter 60 FPS'imizde Süleyman Pro beyefendi oyunun bağımlısı oldu. Süleyman oyundan başından kaldıramıyorum. Süleyman kalk diyorum, kalk anlıyorum, kalkmıyor arkadaşlar.